Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda WhatsApp'ımızda kayıtlı bir kişinin durum videosuna görünmeden nasıl bakabiliriz, onu anlatacağım. Bunun için Google Play Store'dan bir uygulama kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle Google Play Store'umuzu açalım. Buraya durum videosu indirici WhatsApp için yazacağız. İndirici WhatsApp için dedik. Burada birçok uygulama çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan bakalım hangi uygulama olduğunu ben size göstereyim. Şurada durum videosu kaydedici WhatsApp için 500 bin indirilen bir uygulama. Bunu açtım arkadaşlar. Ben linkini de videonun açıklamalar kısmına bırakacağım zaten. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi yükle dedik. Bu uygulamamızı yüklüyoruz. Kısa bir uygulama. Yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Evet. Uygulamamız açılıyor arkadaşlar. Aç dedim. Önce izinleri vermemiz gerekiyor. İzinlerimizi verelim. Uygulama nasıl kullanılır vesaire bunları söylüyor arkadaşlar. Bunları tamam dedik. Tamam dedik arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki bunlar daha önce indirdiğimiz resimlerim. WhatsApp'ımızda durumunda olan resimler. Yani paylaşılan WhatsApp'ımızda kayıtlı kişilerin paylaştığı resimler bunlar. Durum resimleri. Buraya videolar bölümüne girdiğimizde durum videolarını görebiliyoruz. Bu indirilenlerde de daha önce indirilmiş olduğumuz fotoğraf veya resimleri, videoları görebiliriz. Ben indirmediğim için burada herhangi bir şey yok. Bakın burada resimleri gördük. WhatsApp durumumuzdaki video resimler. Burada herhangi birinin üzerine bastığımızda zaten görebiliriz. Bakalım diyelim mesela bunu bastık. Bunu bu şekilde görebiliyoruz. İndirmek için de sol altında bu resmi diyelim indirmek istiyoruz. Sol alt köşedeki ok işaretine basıp indirebiliriz arkadaşlar. Söylediğim gibi. Videolarda da bu şekilde. Bu videoyu da indirmek için diyelim sol altındaki oka basabilirsiniz. Bunlar sizin WhatsApp kişilerinizin durum fotoğrafları. Bunlara baktığınızda durumunuzu gördüğünüzü görmeyecek kayıtlı olan kişi WhatsApp'ınızdaki. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.